Merhabalar, ben turist rehberliği öğrencisi, birinci sınıf öğrencisi. Adım Merve Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte turistleri en çok çeken bölgelerden birinde Fatih Beyazıt Meydanı'ndayız ve Beyazıt Camisi'nin önündeyiz. Gördüğünüz gibi. Hemen Beyazıt Camisi'nin e, sol tarafında, karşısında İstanbul Üniversitesi bizi karşılamakta. Oradan çıktığımız zaman yan tarafına geldiğimiz zaman İstanbul Devlet Kütüphanesi'ni görebiliyoruz. İstanbul Devlet Kütüphanesi'nin de yan tarafına doğru geçtiğimiz zaman e, Sahaflar Çarşısı bizi karşılamakta. Gördüğünüz gibi hem Beyazıt Camisi bulunmakta, hem İstanbul Üniversitesi bulunmakta, hem de e, Beyazıt Devlet Kütüphanesi ve Sahaflar Çarşısı bulunmakta. Bu tarihi yapının e, kitabelerini de Şeyh Hamdullah yazmıştır. Mimarisinden de birazcık bahsetmek istiyorum. E, ana kubbesi yirmi metre çapında, iki adet ince ve yüksek minare bulunmakta. E, or-, ortasında şadırvan bulunuyor. Cep, cephesine taşlar kurulmuştur. E, işte gördüğünüz gibi e, yarım kubbeler ve merkezi kubbeler de e, Ayasofya'dan esinlenilmiştir. E, Osmanlı tarzında diğer camilere göre daha sade ve daha güzel bir e, tarzı bize yansıtmaktadır bu cami. Buraya ulaşım gerçekten kolay. Ulaşımdan da bahsetmek istiyorum. E, buraya metro hattı ile M iki hattını kullanarak e, Bezirciler durağında inip on dakika yürüme mesafesiyle ulaşabilirsiniz. O da olmadı diyelim, e, otobüsle gelmek istiyorsunuz, e, toplu taşıma ara-, aracıyla. İETT otobüsüne binerekten Beyazıt durağında inip e, buraya kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ya da diyelim ki buraya böyle yakın noktalardan bir tanesindesiniz. İşte İstanbul Üniversitesi, e, işte Kapalı Çarşı, Süleymaniye Camii gibi yerlerdesiniz. Buraya yürüyerek tarihi noktalardan e, böyle yürüyerek buraya da camiye kolaylıkla rahatça ulaşabilirsiniz. Caminin bir efsanesine göre de mihrabın yönü Sultan ikinci Beyazıt'ın talimatıyla belirlenmiştir. Görmüş olduğunuz yerde de insanlar abdest alıyor, şadırvan bulunmakta. Şöyle geldiğimiz zaman burada sütunlar e, gözükmekte. Bu sütunlar da bize hediye olarak gönderilmiş. Şurada görmüş olduğunuz böyle kırmızı mor renkte olan sütunlar da e, bize Mısır'dan hediye olarak gönderilmiştir. Hemen şu tarafta da e, Sultan Abdülhamit, e, orada onun halısı bulunmaktadır. Arkadaşlar, bu tarihi yapının tarihinden de birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle Beyazıt Camisi Osmanlı Padişahı ikinci Sultan Beyazıt tarafından bin beş yüz ve bin beş yüz beş yılları arasında inşa ettirilmiştir. Şöyle baktığımız zaman e, ikinci Sultan Beyazıt ne kadar da güzel bir e, cami yaptırdığını görmüş olmaktayız.
Ve burası arkadaşlar İstanbul'un en eski Selahattin camilerinden bir tanesidir. Ve, e, bunlar içerisinde bunlar tamamlanırken külliye de bulunmaktaydı. İşte imaretler olsun, kütüphaneler olsun, işte, e, hamamlar olsun, kervansaraylar gibi birçok şeyler de yapılmaktadır. Yani bir yaşam merkezi oluşturulmaktaydı burada. Şöyle gördüğünüz gibi burası Selahattin Camii. Bu yapı tarih boyunca, e, birçok olaydan etkilenmiştir. İşte, e, yangın olsun, deprem olsun, yıldırım gibi olaylardan çokça etkilenerek birçok kez restore edilmiş ve onarılmıştır. Şu anda günümüzde iki bin on iki ve iki bin yirmi yılları arasında, e, gördüğünüz gibi restore edilerekten, e, şu anda bir cami konumunu alıyor ve, e, turistlere ve insanlara, e, ziyaret edilebilir bir, e, kapı aralamış oluyor. Şu anda görmüş olduğunuz yerde de İhlas Suresi yer almakta. Caminin bir tarafında, avlusundayım şu anda. Ee, Kul Allahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad diyerekten, e, İhlas Suresi burada yer almaktadır. Evet, bugün sizlerle birlikte Beyazıt Camisi hakkında, tarihinde ve, e, özelliklerinden bahsettik. Um-, umarım beni dinlerken keyif almışsınızdır. Bir dahaki videomuzda da görüşmek üzere. Teşekkürler dinlediğiniz için.